Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. otuz Ekim Çarşamba günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. İstanbul'da Veli Efendi Hipodromu'nda çarşamba gündüz yarış bülteninde dokuz koşu, iki altılı ganyan bulunmakta. Tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoya beğeni ve desteklerinizle des-, e, katkılarınızı sizlerden rica ediyorum. Yine kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Geldik birinci koşuyla başlayalım. Ee, yarış şart bir koşu. iki yaşlı İngiliz tayları ilk kez start alacak bin dört yüz sentetik kum pistte. Yarış Türkiye Jokey Kulübü aygırlarından Unaccounted For adına düzenlenen bir yarış. Ülkemizde Derviş Ağa gibi, Mystical Storm gibi önemli grup bir atları vermiş bir aygır adına düzenleniyor bu yarış. İkiye bölündü. İlk grubu birinci koşuya, ikinci grubu da üçüncü koşuya konuldu bu yarışların. Biz de birinci koşuyla başlayalım. Birinci altılıya saat on dörtte koşulacak. Bu yarışa en iyi galoplarla gelen safkan bir numaralı J J oluyor. E, Ahmet Çelik'le gayet kısa ve usu, uzun işleri dereceli. İlk atımızdır burada bir numaralı J J. Rakip olarak ise dört numaralı Line Brusk Ali Yıldız'la olabilir. Bu safkanın da güzel galopları var. Yine iki numaralı Kazıman Mertcan Çelik'le ayağına çabuk bir at olup çıktığı gibi bitirebilir. Galopları dereceli. Ve son olarak da yedi numaralı Person Beauty diyorum. Ali Kaçmaz'la. Sıralama birinci koşu için İstanbul'da bir, dört, iki, yedi. İkinci koşuya geldik. üç atlı bir yarış. Şart beş, üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz için. Yani üç atlı yarışlarda ya hepsi yapılır ya tek geçilir. Başka bir orta yolu bence yok. Ee, burada da iki safkan çok ön planda. Ya üç numara ya bir numara. Ben üç numaranın kazanabileceğini düşünüyorum. Akın Sözen'le. Açıkçası bu safkanın daha önce grup bir yarışlarda plaseleri de var. Grup yarışta kazanmış bir isim bizim için. Ee, uygun grupta normal şartlarda kazanmasını beklerim. üç numara ikinci koşuda bankomuzdur. Birinci altılar için. Üçüncü koşuya geldik. Yedili plase de bu yarışla başlayacak. Yine bölünen şartlı birin diğer grubu Unaccounted For adına düzenlenen bir diğer yarış. Bu yarışta e, iyi orijine sahip ve iyi galoplara sahip isimler var. Örneğin bir numaralı Balerion Gökhan Kocakaya ile idaresinde e, bu safkanı ilk at olarak de-, değerlendirmek lazım. Orijin olarak da ithal bir pedigriye sahip İzzet Aksoy yetiştirmesi, Tuğban İzzet Aksoy arası çıkışlı e, ilk atımızdır. Orijin kalitesi ve yeterli azıklarıyla Gökhan Kocakaya ile. Rakibi yine Kurtele Küresi'nden iki numaralı Kaptenin Boss. Bu safkanın da gayet güzel galopları olduğunu belirtelim. Ahmet Çelik binmiş. Ekürü avantajı da var. Belki ekürüsü yarıştan çıkabilir mi? Onu emin değilim. Çünkü genelde aprantilerin bindiği şartlı bir yarışlarda bunu sık sık görüyoruz. Bu tarz olayları. E, fark etmez zaten Kapten Boss'un kendi çalışmaları da yeterli.
Hani ekürü koşsa da koşmasa da ben Kaptenin Boss'un şansı olabileceğini düşünüyorum. Onun dışında üç numara Fleximan'in galopları güzel, Vedat Abiş binmiş. Copperfield yavruları ayağına çabuk oluyor. Çıktığı gibi bitirebilir. Dikkat Fleximan'e üç numaraya. Ve bir de diğer ekürü grubundan beş numaralı Monumental Ali Yıldız'la yazılabilir. Bu safkanı da galoplarını beğendik açıkçası. Özetle nasıl oluştu sıralamamız? Üçüncü koşu için bir, iki, üç, beş. bir, iki, üç, beş şeklinde geçiyoruz bu yarışı. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlıyorum. Şart dört bir yarış, üç yaşlı Araplar bin üç yüz sentetiğe çıkıyorlar. Aslında ilk ayaklar biraz daha böyle zor ve kalabalık koşular seçilir. E, bu yarışın seçilmesi biraz bana e, ilginç geldi. Çünkü genelde şartlı dört yarışlar e, çok fazla sürpriz sonuç çıkmaz ve yedi at koşuyor. Yine de biz ilk ayağa konulduğu için temkinli olmamızda fayda var. Ee, burada favorimiz dört numara Turnada Eren Aktu, üç numara Sakalı Savaşçı Ali Kaçmaz, iki numara Bendeniz Ahmet Çelik, bir numara Bir Mucizem Enes Bozdağ ve beş numara Meymene Hışman Çizik. Yani birden beşe kadar atları yazdık. Biz burada bir olabilir belki sürpriz mantığıyla hareket ettik. Genelde ilk ayaklarda çok ters sonuçlar alınıyor. Fakat yarışın dediğim gibi az önce şartlı dört olması, yedi atın koşması ne kadar hani sürpriz gelebilir ki diye de düşünmeden edemiyorum ama yine de beş at yazdık. dört, üç, iki, bir, beş şeklinde sıralamayı geçtik. beşinci koşuya geldik. Nurullah Tolon adına düzenlenen iki yaşlı dişi tayların bin dört yüz metre sentetik yarışı. Favorimiz on bir numaralı Secret Mirror olacak. Şöyle ekranda gösterelim. Altta kalmış biraz. Evet, on bir numaralı Secret Mirror'la başlıyorum. Gökhan Kocakaya idaresinde bu safkan orijin gereği kumu daha da iyi koşması lazım ki çimi çimde kazanarak başlamıştı yarış yaşamına. Hem babası Bodemaster hem kısarak babası Anaconda Ford'dan dolayı aslında kuma daha da yatkın bir pedigrisi var. Bu bir gerçek yani. Ee, ilk startında sekiz boy gibi bir farkla kazanmıştı çim pistte. Açıkçası bu sefer de favorimiz on bir numara Secret Mirror. Rakip olarak ise burada dört numara Enhanced Planet Akın Sözen, e, o da bir Bodemaster yavrusu ve beş numara Arnavut Kız, burada Torok Kızı Özcan Yıldırım'la yazıyoruz. Yani on bir, dört ve beş önceliklerimizdir. Yeri olanlar ise bir numaralı Atomic Monster'i ve iki numaralı Bebeğim Olduğunu yazabilir. Hani sürpriz aramak isteyenler bir numarada Vedat Abiş, iki numarada da Muhammed Mir Bilgin var. Toparlayacak olursak on bir, dört, beş, bir, iki.
Geldim altıncı koşu sonbahar. Büyük handikapı koşusu iki bin sekiz yüz metre uzun mesafeli bir yarış. E, bu tarz yarışlar ülkemizde pek koşulmuyor biliyorsunuz. Genelde iki bin sekiz yüz üç bin bir tane ya da iki tane oluyor. Bazen mesafeleri değişiyor, koşuların atları değişiyor vesaire ama yani to- toplasanız beş tane yarışı geçmiyor. O yüzden bu tarz yarışlarda genelde hafif kilolu sürpriz atlar da gelebiliyor. Bizim burada favorimiz tabii ki öncelikle ekürüler buraya çok formda geliyor. Özellikle Master Classman ve Excretion. Bu iki safkan burada favori olmayı hak ediyorlar. İki ekürü de uzun mesafelerde etkili. Biz iki numaralı Master Classman'ı yazalım. Ekürüsüne göre biraz daha uygun kilolu olduğu için favoridir. Rakibi üç numaralı The Aurel olacak kesinlikle. Özcan Yıldırım'la elli üç kilo. Babası Kremin Tatar genelde böyle uzun mesafeli yarışları da çok iyi koşardı. Ve son olarak da bomboş kilosuyla altı numaralı Masterpiece diyorum Mücahit Bayır'la sıralama iki, üç, altı. üç atla geçiyoruz biz bu yarışı. yedinci koşuya geldim. Kısa vadeydi. dört yukarı Arap atları iki bin metre sentetiğe çıkıyor. Burada çok fazla söze gerek yok. bir numaralı Köçek Banko. Kum, çim fark etmiyor bu safkan için. Uygun rakipler arasında tekimizdir. Bu kısa vadeli yarışta dördüncü ayak oluyor. bir numara yedinci koşuda Banko Köçek. sekizinci koşuya geçtim. Handikap on yedi, dört yukarı Araplar bin dört yüz çime çıkıyorlar. Burada ise önceliğimiz üç numaralı Saat Girl ve Databiş. Daha sonra ikililerden iki numaralı iki numara Prenses D, Eren Kadirler. bir numaralı Dilan Kız burada yine aprentisi Uğur Levent'le yazdık ve son olarak da altı numaralı Başkasap Gökhan Kocakaya. Sıralama üç, iki, bir, altı. Ve son yarış handikap on altı, biraz dikkat edilmesi gereken bir yarış. Genelde sürprize açık bir yarış tarzı. Mesela genelde handikap on altı yarışları uzun süredir ilk ayağa koyuyorlardı. Bu sefer son ayağa koymuşlar. Bu da dikkatlerden kaçmadı açıkçası. bin üç yüz metre çim pistteki bu yarışta biraz böyle çok fazla kendini gösterememiş. Fakat beklentileri olan iyi orijinli atlar toplanmış adeta bu yarışa. Ee, buraya biraz fazla at yazıp kalabalık geçmekte fayda var. Öncelikle uygun kilosuyla sekiz numara Filius Ventus Ali Yıldız, yedi numara Amadeus Eren Aktu, beş numara Son Elçi burada Gökhan Bektaş. Onun dışında e, dört numara Down Runner Hışman Çizik ve üç numara Native Talent Vedat Abiş. Sıralama bu yarışta sekiz, yedi, beş, dört, üç şeklinde oldu. Evet, dokuz koşuyu da böylece değerlendirdik. Umarım faydalı olabiliriz. Tabii ki son karar sizlere ait. E, kendi tuttuğunuz atları da ön planda veriniz her zaman. E, bizim düşüncelerimiz şahsi şekilde şimdilik böyle. Biz de yeri geldiğinde değişiklikler yapıyoruz yarış saati yaklaştıkça. E, şimdilik İstanbul tahminlerimiz böyle. Bu videonun arkasından Elazığ tahminlerimiz de olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şans dilerim.